Bir kere burada yine ilkesel olarak e, tutuklu yargılamalara ben esastan karşıyım. Yani e, başbakan başbakanken de bunu söyledim. Daha önce dışişleri bakanıyken hatırlarsınız bazı akademisyenler Büşra Arsanlı şey olduğunda falan da net tavır koymuştum. Yurt dışında da savundum haklarını, hukuklarını. E, Türkiye'de e, tutuklu yargılama öyle bir hal aldı ki maalesef tutuklu yargılama öyle bir hal aldı ki bizatihi hüküm verilmiş gibi insanlar yıllarca hakimde şeyle kaldı. Daha önce Sayın Cumhurbaşkanı olan değişik vesilelerle e, görüş farklılıklarımızda da o zaman da dile getirmiştim. E, sonucu tazmin edilemeyen şeyin, yani sonuçları tazmin edilemeyen bir eylemi müşru göstermek mümkün değil. Yani şöyle diyeyim, siz birinin e, de haksız bir şekilde kazanç sahibi olduğunuz birinden 1 milyon lira bin lira elde ettiniz. Suçunuz tespit edildiğinde o bin lirayı iade edebilirsiniz. Tazmin mümkün. Ama tutuklu yargılama üzerinden özgürlüklerin kısıtlanmasının tazmini mümkün değil. Yani bir müddet sonra yargılandığında beraat ettiği zaman kişi o hapishanede geçirdiği iki yılı, üç yılı, ailesinden ayrı yaşadığı üç yılı kim tazmin edecek ve nasıl tazmin edecek? demokratik hukuk devletlerinin en önemli hususiyetlerinden birisi tutuklu yargılanmanın istisnai şartlar dışında sınırlarının tasnif edilmesidir. Kavala dosyasında ve diğer birçok dosyadaki en temel araz burada. Yıllar geçiyor ve hakim huzuruna çıkarılmadan orada tutuyorsunuz. Suçlamalar iddianame ile hüküm arasında irtibat kurulmuyor. Bir, ye, bir ye gün tahliye ediliyor, başka bir suçtan çıkartılan dosyadan tekrar tutuklanıyor. Bunlar hukuk sistemine olan güveni yok etmiştir. Şimdi sormak gerekmez mi? Bu Rahip Bruno davasında. E hiç teslim, temsil edin, teslim edilmeyecekti. Bu, bu can bu bedendeyken teslim etmeyeceğiz dendi. Deniz Yücel aynı şekilde casuslukla suçlandı. Yani Kavala veya başka birinin serbest kalmak için illa bir dış baskı mı gerekecek?